Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün kandil gecelerinde yapabileceğimiz en güzel un helvası yapacağız. Un helvamız için 200 gram tereyağımız var. 1 su bardağı suyumuz, 1 su bardağı tereyağımız, 1 su bardağı sütümüz, 2 su bardağı un, 1,5 su bardağı şekerimiz var. Öncelikle şekerimizi, 1,5 su bardağı şekerimizi tenceremize koyalım. Üzerine 1 su bardağı suyumuzu, 1 su bardağı sütümüzü koyalım. Ocağımıza şekeri eriyene kadar ocağımızda kaynasın. Evet arkadaşlar, şimdi helvamızı karmak için tenceremizi ocağa koyalım. İçine 200 gram tereyağımızı koyuyoruz. Şöyle bir çay bardağından birazcık fazla zeytinyağımızı da koyalım. Şerbetimizin de şekeri eriyene kadar ocakta karıştıralım bir yandan. Şerbeti eriyince ocağımızı kapatacağız. Evet, tereyağımız biraz eridi arkadaşlar. 2 su bardağı unum vardı. O unu tencereye boşaltalım. Tereyağı ile birlikte unumuzun rengi dönüp kokusu çıkana kadar kavuracağız. Ocağımız şu an tam açık ama yağımız eriyince kavururken biraz kısacağız. Şerbetimiz oldu arkadaşlar. Şekeri komple eridi. Ve ben bunu kapatıyorum. Kokusu çıkmaya başladı arkadaşlar. Tabii ki daha <clears throat> var, kızarması gerekiyor. Evet arkadaşlar, iyice kavruldu. Rengi döndü ve altını kapatıyorum.
Altını kapattım ve şerbetimizi <clears throat> şöyle alıyorum. İyice bir karıştırıyoruz. Hepsini döküyoruz. İyice şerbetimizi karıştıra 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 içine yediriyoruz. Şöyle bir peçete serelim. Kapağını kapatalım. Şöyle bir 10 dakika dinlensin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben 10 dakika dinlendirdim. Şöyle kapağını açalım. Evet arkadaşlar. Kaşığımızı alalım. Evet, kıvamı da çok güzel olmuş. Rengi de çok harika. Evet arkadaşlar. Şöyle dondurma kabı kaşığım var arkadaşlar. Bu dondurma kaşığımla şöyle tabağımı da yaklaştırayım. Dondurma kaşığımla şöyle üzerine düzleyerek alıyorum ve boşaltıyorum. Böyle hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Ben bitirdim arkadaşlar. Ben bu şekilde cevizle süsledim. İsterseniz siz fıstık, fındık, evinizde ne varsa onunla süsleyebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Böyle daha güzel videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım. Teşekkür ederim arkadaşlar.